Merhaba. Ben bugün size çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Cep telefonu beyin dalgalarını nasıl algılar? Cep telefonu beynimizi nasıl okur? Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Daha doğrusu ben bunu hissettim, anladım ve testlerim sonucunda vardım. Ama araştırmalarda herhangi bir şeye far-, e, görmedim. Çünkü kimse bunu daha önce e, doküman olarak hazırlamamış. E, bunu fark ettim ve yalnız olduğumu düşünerek üzülüyorum. Belki bazı insanlar, e, bazı insanlar şey yapmıştır. Bununla ilgili bazı, e, onlar da şüpheye düşmüştür, denk gelmiştir. Bu cep telefonları bizim beynimizi okuyor diye anlamıştır. Ama belki de, e, e, tek başına olduğu için onlar da, e, tam karar verememiş olabilirler. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi cep telefonu bizi dinliyor. Tamam, bunu herkes biliyor artık ama cep telefonu bizim beynimizi okuyor. Bunu ben testlerim sonucunda da fark ettim ve anladım. Dediğim gibi araştırmalar sonucunda herhangi bir şey yok. Cep telefonu dalgaları beyni etkiliyor. Tıbbi açıdan konuşuluyor. Tıbbi açıdan. Yani bu cep telefonu beyni nasıl etkiliyor diye, e, hep böyle haberler yapılmış ama bunlar böyle, e, medikal anlamda şeyler. Ama herhangi bir böyle bir bilimsel, yani, e, ekonomik olarak, manipülasyon olarak, e, siyasi olarak, e, bizim karşımıza bizi etkileyebilecek, bizi ihtiyaçlarımıza veya isteklerimize karşı bir şeyler, e, önümüze çıkarabilecek şekilde, bizi dinleyecek şekilde herhangi bir açıklama yok. Hatta bunu öbür türlü de aratayım. Cep telefonunun düşüncelerimizi anlıyor kısmını da anlatayım. Burada da bakın cep telefonuyla ilgili hacklenmiş mi? İşte cep telefonu yüzünden yapılan on iki kişi, yaşanan sorunlar, cep telefonu, e, tavsiyeleri. Yine böyle ne alın ne almayın, onunla ilgili şeyler. Ama bakın, yabancı kaynaklardan bir şeyler arattığım zaman bu yabancı kaynakların ben bugün fark ettim. E, hep böyle kendi içimde yaşıyordum. Yabancı kaynaklar bunu uymamışlar ve bunu fark etmişler ve bunu, e, bir sürü kaynak şeklinde yayınlamışlar. Şu videoyu izleyebilirsiniz. Is Google Reading Your Mind diyor. Bunu, bunu mutlaka izleyin. Burada Google'un C E O'su bu, e, Bill Gates, bunların ne yapmak istedikleri, daha doğrusu söyleyeyim, Google'u beynimizin üçüncü lobu yapmaya çalıştıkları anlatılmaktadır. Üçüncü yarısı yapmaya çalıştıkları anlatılmaktadır. Nasıl yapmaya çalıştıklarını ben size elektronikçi olarak, donanımcı olarak takipte kalın, size bunu açıklayacağım. Burada sadece yapmak istenen şeyler ve, e, işte onun aşamalarıyla ilgili şeyler anlatılıyor.
Şimdi bu şöyle söyleyeyim, biz Türkiye olarak çok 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 geriden gidiyoruz. Her şeyi en son biz fark ediyoruz. Buna ben çok üzülüyorum. Yani Avrupa bizi kıskanıyor diyoruz ama biz gerçekten uyuyan bir toplumuz. Bir elektronikçi olarak hep böyle kendi bulunduğum coğrafya kaderdir derler. Kendi bulunduğum coğrafyada böyle bir şeyler aklıma geliyor, düşünüyorum ama hep böyle kaynak sıkıntısı yaşıyorum. YouTube'a gidiyorum mesela, atıyorum yıllar önce yazdım. Altın nasıl çıkartılır elektronik kartlardan diye yazdığımda hiçbir Türkçe doküman yoktu. Yabancı ülkelerin doküman videolarını izleyerek şok olurdum, hayran olurdum. Veya ne bileyim sudan e, nasıl hidrojen üretilir diye Google'a yazdığımda hiçbir Türkçe açıklamalı video görmezdim. Ama hep yabancı sitelerden takip ederdim. Veya elektrikli arabayı, normal arabayı elektrikli arabaya nasıl dönüştürürüm diye yazdığım zaman Türkiye'deki kanallarda hiçbir açıklama görmezdim. Hep yabancı ülkelerden görürdüm. Sabah beşlere kadar böyle ağzım açık izlerdim. Biz gerçekten uyuyan bir toplumuz. Ha, sonra zamanla belki şu anda her şey yayıldı. Tabii ki YouTube'da her şey var ama olmayanlar da yine gördüğünüz gibi yine var. Yani hep dejavu yaşıyorum bu konuda. E, geç fark ediyoruz. Bakın burada Türkiye'nin e, siyasi ve ekonomik ve kültürel her açıdan bir problem var. Bizi istenmediğimiz bir ağa dahil etmek için burada bizi manipüle edebilecek bir altyapı var. E, o yüzden e, bu konuyu mutlaka e, araştırın. Tabii ki bu, bundan kurtuluş yok çünkü hepimizin cebinde cep telefonu var. Ama donanımsal olarak bundan nasıl savaşırız bunu size takip edenlere paylaşacağım. Bunu ayrıyetten, çünkü burada bir önce bir izleyin. Hatta bunun e, linkini kopya e, paylaşacağım size linkini. E, bu linkini kopyalayacağım.
Are you wondering how much it will cost you to start up a company in Dubai or anywhere in the U A E? Check out our cost.
E, paylaş aşağıda açıklamaya yazacağım.
two thousand one to two thousand eleven.
Açıklamaya yazacağım. İngilizce olduğu için yine e, dediğim gibi e, bunu İngilizce olarak anlamamak, anlamayacak olan kişiler için bunu linki kuruma, Chrome'a, Google Chrome'a linki yapıştırıp e, Chrome'dan aratmış gibi açıp gelen sayfayı açtıktan sonra masaüstü sitesi olarak göstere basacaksınız. Sağ üst köşedeki üç noktaya basıp oradan masaüstü site olarak göster işaretli yere basacaksınız. Masaüstü olarak görülmüş gibi olacak. Yani normal bilgisayarda görülüyormuş gibi olacak. Orada da siz dil ayarlarından tercüme işte e, oradan e, Türkçeyi de görebilirsiniz. Yani şu anda Türkçe tercümesi yok. Dediğim gibi çok önemli bir konu. Bilinçlenmemiz lazım. Bizi bir ağa dahil etmek için kendi yaptıkları ekonomik ve siyasi yapılanmaya dahil etmek için, manipüle etmek için bizim beynimizi okuyacaklar.